Dur abi dur, trolleme lan.
Saçmalar mı geliyor?
Bekle.
Böyle mi atacağız?
Ya normalde direkt 4 tane atacaktık da.
Uzaktan dördünü birden atıyor.
2 tanesini attığın için önceden.
Dün mi? Ne zaman? 4 tane atayım dedim.
Bekle, taret olabilir.
Patlayıverdi.
Girme. Girme abi, girme.
Olsaydı bana çarpar zaten. Aha.
Tamam şimdi tekrar çıkın abi.
Atayım mı? Sen mi atacaksın abi?
Bekle, tekrar çıkın abi. 2-2 atalım neyse. Bak hemen hızlıca patladı. Bazen böyle cizlik yapabiliyor.
No.
Tamam at abisi 2 tane daha. Attığın gibi çık ama. Sanki biri köşeye gitti gibi gel hemen. Hatta ikisi de köşeye gitti gibi görünüyor.
Yo. Tam kapıda.
Evet önce ben girseydim süper
Aha.
Buyur abi.
olurdu. Önce ben girseydim süper olurdu.
E işte. Almadım almadım bir şey.
Eyvallah.
İyiymiş. Bak.
Ben de ellemedim daha bir şey.
Python çıktı, dolap. Dolap mükemmel.
Benim üstüm dolu.
Oh. Çek abi.
Çekin abi ne varsa. Biri gelebilir.
Ben mermileri çektim. Kapı atayım mı ben? Aa, sen düştü sandım.
Kapı var mı fazladan?
Yok, metal var chest.
Neden?
Basıyorum.
Bas şimdilik hızlıca.
Metal kilit bastım.
Bu ne lan? Ahşap sandık. Herifin skinli ahşap sandığı varmış. Güzel raid'ti bence. Basitinden.
Aynen. Mis.
Ama dolap bayağı bir dolu ama abi.
Arbaleti de var. Ha gördüm.
Sülfür eritmemiş.
Dolabı çekeyim ben.
Kapıyı craftladın mı?
Craftlanıyor.
Tamam. Benim üstümde her şey tek tek. Şu basit şeyleri bir atayım ben. Bandajı bile atacağım hatta şu an. Slotunda böyle bir tane şırınga olan var mı? Bir tane.
Bende var.
Adam burada.
Nerede?
Adam burada. Evin arkasında. Yukarı doğru kaçıyor bak.
Geliyor lan, geliyor, ne kaçması. Vurdum bir kere.
Bir kere vurdum.
Adamın canı yok. Puşla puşla puşla.
Kilidi koymadım abi.
Kilidi koy sen, kilidi koy. Sen git eve, sen git.
Adam full armordu. Yürü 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 yürü.
Karar verdi ha.
Yiyin bitirin abi siz onu.
Oo, uçtun az önce.
Şifre aynı.
Tamam. Nereye gitti bu herif?
Buldunuz mu?
Yok sen kapıyı kilitlersin. Tamam çekebildiğin kadar item çek.
Kilitledim kilitledim.
Dolaba da kilit koy.
Tamam. Tam bir kilitlik <laughs> malzeme var.
Nereye uçtu lan bu herif?
Admin mi acaba ya?
Admin niye sıksın lan bize?
Burada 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 burada. Aa, headshot öldü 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 headshot.
Dağdan bir kişi daha geliyor. 330'dan.
O bizim Almanlar bunlar %100.
Dolaba itemleri bırakıp geleyim mi?
Sağ dediğin nere?
Yok yok.
Thompson'ı aldım.
330'da. Bak geliyor dağdan indi. Thompson'ı aldın mı? Tamam.
Aldım.
Yanlışlıkla alet dolabını sıfırladım.
Tamam. Geliyor bu herif. Yarı oto olabilir belki.
Nerede hani?
330. Dağa tırmanıyor. Çıkıyor mu abi daha hala?
Sen çıkıyor musun? Ben görmüyorum adamı.
Hı hı. Nasıl görmüyor abi adamı ya? Beni takip et o zaman.
Geliyorum.
Önüme çıkacak şimdi. Tam üstünde şimdi. Öldürdüm.
Tamam, çok güzel. Double barrel düşüyor. Adamı lootla, ben öbürünü lootlamaya gidiyorum.
Adamın lootunu öldürdüm.
Gerçi üstümde yer yok da anca şeyi alabilirim.
Oh, benim üstüm de doldu.
Bu sen misin?
Yok ben orada değilim.
Biri daha var, biri daha var, biri daha var.
Geleyim mi?
Geliyorum.
Öldü. Öldü, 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 öldü.
Nice.
Double barrel gitsin ya. Uçtu gitti. Adam öldürdükten sonra.
Tamam, bunda da Thompson aldık bir tane.
Tamam süper.
Bunda ne varmış? Bunların elbiselerini falan hep aşağı atın.
At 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 at.
Kaybolsun bunlar ya.
HQ set mi adamlar?
Yok.
Sana geliyoruz. Sen evde ol. Hızlıca lootları alalım gidelim. Veya oraya birer tane yatak atalım sonra.
Ben aldım. Ben lootları aldım.
Önemli şeyler aldın değil mi?
Hı hı, önemlileri aldım.
Tamam. Benim üstüm full çünkü.
Benim de full.
Bir son kez bir eve bakalım. Biri dışarıya baksın abi. Ben bir eve bakayım yine. Senin üstün full mü abi?
Bu adamların buraya yakın olması.
Hı hı.
Benim üstüm full artı full.
Tamam abi. Ben bir gireyim bakayım eve tekrar. Siz bir bakın daha adam madan gelen var mı diye.
Benim üstümde şu anda 10 tane silah var.
Tamam. Siz bir bakın daha. Çıksana kardeşim.
Bu adamların evi buraya yakın ha.
Hemen geliyor. Tamam. Dolapta önemli bir şey yok.
İkinci kapı yap. Bu ev bunlarınsa eğer loot evi ise en azından giremesinler bir daha.
Tek kapı yeter abi. Bir şey yok işte zaten. Gel gel. Sen dışarıdasın değil mi?
Ben dışarıdayım. Siz neredesiniz?
Evdeyiz, çıkıyoruz.
Tamam.
Hadi gidelim. Nice.
Mis mis.
İki Thompson, bir tane Barrow, mermi de aldık da pek fazla bir şeyler yok.
İyi ya. Şeyden, raid'den az şey çıktı.
Raid'den altıpatlar çıktı.
Adamdan çok öğrenmemiş olsaydık güzeldi.
Şuradan bir yerden hızlıca sahile inmemiz lazım.
Adamların seti neydi?
Ahşap seti ya.
Tahta.
Ha.
Abi adam havada vurdu bana bir kere. O ara taradım ancak öldürebildim.
Hmm.
O tahtayı 1+1 dediğiniz ev.
Uçuyordu yani herif.
Onu raidleyelim mi?
Tahta ev.
Biz eve gidelim de şimdi.
Aynen.
Ya bizim evin orada mı neydi? 1+1.
Tamam bir eve gidelim.
Ha, aynen.
Biraz sülfür de çıktı.
O benden kaçan adamı burada vurduk ha.
Oh, son 3 Allah'ın hakkı 3 ya da
Canlarınız ne durumda canlar?
100.
Tamamdır. Havaalanı solundan gideceğiz ha, haberiniz olsun. Yürek yemişler ya. Counter raid'e geliyorlar. Hülo.
<laughs>
Burada Haluk abi var.
Abi sana da diyorum görmüyor musun? Sen harbiden uzaklığı açman lazım Ferit abi.
Uzaklığı açtım. Hayır. Adam tepenin arkasında, ben başka yerde arıyorum. Ağaçların arkası altına eğiliyorum, bakıyorum, görmüyorum hiç adamı.
Bir şırıngalık yeri olan varsa şırınga atayım.
Var bende. Hangisi sen bir zıpla bakayım. At hemen koşarken. Tamam. Ah, aleykümselam, hoş geldin. Bir geldim oyun GG. Bir geldim oyun GG. Teşekkür beklerim ben geldim gibisinden yazmış. Eyvallah. Haluk abi bana iki Thompson bir tane de double ver. <laughs>
<laughs> Başka sipariş isteyen?
Benim dediğimi yazmış.
Nasıl yani?
Ben dedim ya iki Thompson bir tane de double var diye.
Ha.
<laughs> Bana takılmak için yazmış.
YTMR Jolie.
Sipariş vermeye kaldı mı?
Dostum hoş geldin, aleykümselam. Ünlem komutlarıyla tüm bilgilere ulaşabilirsin. Son zamanlarda attığım en eğlenceli online raidlerden biriydi bu da. Bir yandan da Counter'e gelenleri öldürdük.
İyi.
Ve abi en komiği ne biliyor musun? Hani bunu video olarak atarsan Ferit abi, özellikle sana sesleniyorum.
Evet.
Adamı görmen lazım. Dağdan nasıl kayarak geliyor, uçuyor, zıplıyor, saklanıyor.
<laughs>